Evet, ilk balığımız geliyor. Güzel de bir şeye benziyor. <coughs> Hasta hasta beni getirdiniz ablalara. Ha? Neymiş bu? Aha çıktı lan. Gel bakalım buraya minik serçe, seni yaramaz oltadan çıkıyorsun he. Zaten ben seni almayacağım. Sen benim hedefim değilsin ki. Senin gibi nicelerini yolladık. Yengeç gördüğünüz gibi oltaya glow boncuklu böyle bir takım kullanıyorum. Yani böyle. Ay canım benim. Yaşamayı çok mu istiyorsun ya? Bu ne bu kıvraklık ya? Evet, bunu alalım hemen şöyle. Geri iade ederken tabii ki dakikalarca konuşmaya gerek yok. Hemen gideceğiz. Acil bir şekilde balığı yerine iade edeceğiz inşallah. Bu akşam yengeçle bu güzel ispendeyi aldık. Fakat ne yapacağız onu? Tabii ki suya bırakacağız. Güzel. Şuraya yakın öyle bırakalım gitsin. Aferin sana. Büyü de gel. iki bin yirmi üçte hedefimiz ol. Şimdi balığımızı saldık. Belki videolarımızda ilk defa karşılaşıyorsunuz. Ee, tabii ki e, bu av hakkında biraz bilgi verelim size. Yemli yengeç dip takımı levrekte nasıl hazırlanır? Şimdi onu gösterelim size inşallah. Yem olarak yengeç nasıl takılır onu da gösterelim. Yengecin böyle bacaklarını kırıyoruz. Şöyle alıyoruz iç kabuğunu. Şöyle bir parçası. Bunu bir bacak deliğinden sokuyoruz. Şöyle diğer bacak deliğinden çıkarıyoruz bu şekilde. Bu böyle, bu kanca büyük olduğu için buna bir tane daha takabiliriz. Böyle bu şekilde takıyoruz. Bu benim hırsızda kullandığım kanca diğer kösteklerden büyük olduğu için, bu yengeç de biraz küçük olduğu için buna şimdi iki tane yengeç takacağım. Yani diğer parçasını. Evet, bu şekilde.
Bu hırsız, kurşunun peşindeki hırsız yaklaşık otuz santim. Hırsızın hemen ilerisinde bir köstek daha var böyle. Bu da yirmi santim. Hemen az ilerisinde üçüncü bir iğnemiz. O da yirmi santim. Takımımız böyle bu şekilde. Bu arada kayalarda kaymayan bir ayakkabı arıyorsanız Gezer'in böyle bir balıkçı ayakkabıları var. Bunu böyle termal bir mesle beraber böyle giyiyorsunuz. Ayaklarınız kesinlikle üşümez. Ben kullanıyorum, gayet de memnunum. Zaten başka kaymayan ayakkabı bulamadım piyasada. Bu şekilde yani. Bir sonraki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.